Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Mehmet Karta. Bugün Mehmet'le birlikte ne yapıyoruz?
Bugün Gamze ile beraber Roblox'ta Brookhaven'da R P yapacağız arkadaşlar. Daha fazla uzatmıyoruz. Hızlıca videomuz.
Başlasın.
Arkadaşlar bugün sadece R P yapmayacağız. Aynı zamanda sizlerle beraber ev turu yapacağız. Okula gideceğiz, gezeceğiz, dolaşacağız ve karakterimizi birazcık inceleyeceğiz.
Gezeceğiz, tozacağız, eğleneceğiz.
Bu arada arkadaşlar Roblox'tan hala Gamze'yi takip etmiyorsanız Y T Gamze Karta yazarak Roblox'tan da Gamze'yi takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar ilk olarak bir ev turu yapalım. Sizlerle beraber bir ev seçelim ve bu evi gezelim.
Bir şey söyleyeceğim. Karakterim çok tatlı değil mi? Ben giydirdim.
Vallahi mı?
Bir bak kıyafetine. Ben bu ara maviye taktım arkadaşlar.
Şurayı alalım.
Hep mavi giyiyorum. Karakterim de mavi.
Bura benim, bura benim. Ulan aldı bile ya. Arkadaş şaka mısın sen?
Biz nereye ev yapacağız?
Şaka gibi. Direkt geldi benim evimi alacağım yeri aldı.
Biz de ev yapalım. Bir de karakterimizi giydirelim ya. Bu kıyafetten sıkıldım.
Evet şimdi güzel bir ev seçelim gel. Şöyle güzel bir ev. Bu arada aynen ha. Evet şimdi bakıyorum. Şurada çok güzelmiş.
Ay evet.
Ama aldırmıyor bu arada. Oha bu ne?
Uçak mı o be?
Uçak gibi bir şey. Çok farklı güzel evler var bu arada arkadaşlar. Siz hangi evleri daha çok seviyorsunuz? Bunu da yorumlara yazın. Diğer evlere de bir bakalım. Oha Gamze siyah ev. Şaka mı bu?
Ay.
Gamze eve bak.
Evim evim güzel evim. Artık bu oyuna girdim ve bu ev benim evim arkadaşlar.
Arkadaşlar eve bakın.
Hepinizi bekliyorum.
Abi çok siyahmış ama ya.
Bir gün çaya beklerim hepinizi.
Evet bir saniye önce şurayı bir kilitleyebilir miyim? Kimse girmesin arkadaşlar. Kapımızı kilitledik. Evimize bir... Oğlum bu nasıl ev lan? Simsiyah.
Ay çok güzel. Ben böyle bir evim olsun isterim ya.
Bura ne? Burası ne?
Ya böyle bir evim olsun isterim ya.
Burası ne? Müzik odası falan mı? Çok iyi arkadaşlar. Burası da yorumlara yazın. Ben diğer odalara da bir bakacağım.
Bir şey değil mi? Şundan beş sene sonra şöyle bir ev yapacağım kendime.
Oğlum çok iyi değil mi ya?
Kendime söz veriyorum. Sen de ver. Böyle simsiyah bir evimiz olsun.
Söz veriyorum. Vay Brokhaven T V.
Sizce?
Ana. Şu an televizyon izliyoruz bak.
Gamze Karta kanalını açsana.
Survivor.
Survivor var.
Rosie's Game. Tamam. Devam edelim. Ha ne oldu? Heh, domuzcuk vardı. Cops var. Most Wanted var. Oha. Benim televizyon izliyoruz <laughs> arkadaşlar. Çok iyi.
Aşırı güzel bir ev. Ben evi çok sevdim ya.
Aynen.
Yanda futbol alanı falan mı var?
Elimi yıkıyorum şu an evde mutfakta arkadaşlar.
Yanda oyun alanı var. Dışarı çık çabuk.
Bakacağız. Dışarıyı da göreceğiz arkadaşlar. Rahat olun.
Ya eve bak ya.
Üst kata bir çıkıyorum şu an.
Hayalimdeki ev ya.
Vay. Kutuları falan üst üste koymuş.
Şu oyunları bu yüzden çok seviyorum.
Tasar- tasarım yapmış. Aha. Şu an bilgisayara takılıyorum arkadaşlar.
Aşırı güzel.
Evet şu an mail atıyorum. Ana. Kedi resmi. Bir yere mail atıyorum şu anda. Başka ne var? Bir şey satın alıyorum.
Alışveriş yapıyoruz.
Brookhaven Bank'tan para çekiyorum.
Ba, ba parana bak, parana bak.
bir milyon yedi yüz elli bin dolarımız var.
O ne lan? Gözüm doydu.
Virüs var. Tamam güzel. Evet şimdi diğer odalara bir gezelim arkadaşlar.
Paraya bak.
Şu oda neymiş? Bu oda yatak odası.
Yatak odamı sevmedim.
Sleep.
Bu ne?
Evet hiç güzel değil. Bu arada yatak odası değildir bence. Burası misafir odası falan mı ya?
Ev çok güzel ama yatak odası güzel değil.
Ev çok karanlık. Bence yanlış bir ev seçtik bu arada.
Ben seviyorum böyle karanlık evleri ya.
Ama çok fazla karanlık ya.
Ama simsiyah. Sevmiyor musunuz? Allah için yorumlara yazın ya.
Yatak odası burası arkadaşlar. Net. Yatak odamız burası.
Evet.
Neon ışıklar falan. Güzel bir ev. Abi niye koltuk yan? Tasarım mı yani bu şimdi? Güzel değil. Hoşuma gitmedi.
Ben mesela kendi evimi de elimden geldiğince böyle karanlık yapmaya çalıştım.
Oha burada bir yatak odası daha var.
Perdelerim falan siyah arkadaşlar, biliyorsunuz.
Oha cama çıktım. Dam dama çıktım zannettim bu arada.
Mavi led de çok yakışmış eve, değil mi?
Bakın burası giyinme odamız. Evet güzel. Ya güzel bir ev ama çok fazla siyah ya.
Siyah ev mavi led. Yapacağım bunu.
O yüzden çok sevmedim açıkçası. Hemen çıkıp Evin bahçesini falan görmek istiyorum ben.
Bu arada dışarıda oyun alanı vardı. Oraya bir gitsene. Çok güzeldi.
Aa, evin yanlışlıkla dışına çıktım arkadaşlar.
Evin bahçesi çok güzeldi ya.
Diğer taraftan gireceğim. Ay, biri geliyor. Biri geliyor.
Kapıyı kilitle, kimse gelemesin.
Dedim gelemeyecekler.
Burası bizim evimiz.
Aynen.
Gelemezsiniz.
Ben nasıl balkona çıkacağım şimdi?
Atla.
Arka tarafa nasıl çıkacağım? Arka kapım falan olması lazım.
Balkona ner- bence buradan. Kapı niye açıl?
Buradan da açılmadı.
Kapı kilitli, o yüzden mi acaba?
Yok ya, ne alakası var?
Bak üstte kilitli.
Buradan bir çıkış var mı? Buradan da yok. Oğlum bahçeye gidemiyor muyum?
Bahçeye gidemiyoruz.
Bura ne? El yıkama yeri yine, lavabo. Tuvalete girebiliyor muyum? Yok, giremiyorum arkadaşlar. Şunu bir açayım.
Hadi kıyafetimizi değiştirelim.
Bence bahçeye şimdi gidebilirim arkadaşlar. Yine de gide- Aha, gidebiliyorum evet. Oo, süper.
Aa.
Mezar mı?
Nasıl yani?
Bahçede niye mezar var lan? Mezar mı bu?
Mezar değildir o be. Tasarım yapmışlar.
Yani mezar tasarımı mı yaptınız abi?
Mezar tasarımı da yapmazsın ya.
Evet, hiç beğenmedim bu arada tasarım arkadaşlar.
Ben buraya futbol mutbol oynayıp bir alan falan san.
Bir köpek kulübesi gibi bir şey var ama fazla tasarımsal bir ev. O yüzden çok beğenmedim ben ya.
Ben çok sevdim. Nasıl sevmedin ya?
Müzik sistemi. Aa, ızgaramız var burada bir tane.
Bence çok güzel bir ev.
Evet, şu an mesela ızgarayı çalıştırdım arkadaşlar. Yiyebiliyor muyum bunları? Yiyemiyorum.
Bu arada, bu arada, bu arada ben bu hafta saçlarımın rengini değiştiriyorum.
Çok da beğenmedim ya. Aa, yine oyun kanalında söylüyor çok önemli bir şey arkadaşlar ya.
Ama ne renk yapacağımı bilmiyorum. Yani ya sarı yapacağım, ya kumral yapacağım, ya yine turuncu yapacağım.
Bir araba alalım.
Allah için yorumlara yazın.
Sarı, sarı, sarı. Arkadaşlar ne olur sarı deyin ya.
Yorumlara yazın. En çok yoruma atılan rengi yapacağım.
Ne olur lütfen artık saçlarını sarı yapar mısın?
Ya ben sarı bilmiyorum, çok kararsızım. Kumral yapayım ya.
Burası ne? Oha, kaydırağa bak.
Yine turuncu da olabilir. Siz seçin, tamam mı?
Kaydırağa bak.
Yazın yorumlara.
Köpek balığıyım, yüzüyorum şu an.
Yaz geldi Memoş, yaz geldi.
Evet, yüzeceğiz bol bol arkadaşlar.
Tatile gidiyoruz.
Evet, şuradan bir kayabilir miyim?
Denize.
Buradan bir kayabilir miyim?
Çok özlemişim yazı.
Hop.
Hop, ben de böyle atlayacağım havuza.
Whee!
Az kaldı.
Çok iyiydi bu arada. Bir okulumuza da gidelim. Okula bir bakalım. Okul burası mıydı? Burası ne?
Evet sanki. Hayır.
Adapsiyon. Adapsiyon. Bu değil ya. Burası adaptyon. Adapsiyon ne demek onu da bilmiyorum ya. Oha, üst katta araba gördüm abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Kıyafetimizi değiştirelim mi?
Oha, telefon falan var.
Aldım lan telefonu.
Çaldın.
Kaçıyorum. Telefon çaldım arkadaşlar.
Parasını öde Allah için.
Oha. Buraya posta, posta ofisi diyor. Kasanızı çalmış diyor.
Ne?
Nasıl yani?
Biri kasamı çalmış arkadaşlar.
Ya sen kapıyı kilitlemeden mi çıktın evden?
Evet. Az önce soyulduk <laughs> arkadaşlar.
Evin kapısını kilitlemeden çıkarsanız böyle olur arkadaşlar.
Şu üst kata bir bakalım ne var. Araba niye burada?
Mavi. Al işte mavi.
Çalıştıramıyorum arabayı. Çalıştıramıyorum ya. Keşke çalıştıramıyorum. Şuradan çıkardık, basardık, giderdik arkadaşlar ya. Burada niye bir araba var bu arada?
Ben çok beğendim arabayı.
Evet, güzelmiş bu arada. Burada niye araba var?
Bu ara taktım, mavi olan her şey bana güzel geliyor ya. Normal mi?
Okula gitmeye çalışıyorum şu an.
Ben pembe seviyordum. Ne oldu bana?
Hemen bir araba alalım da öyle gidelim ya. Ne alalım? Siz genelde Roblox brokhaven oynarken hangi arabayı kullanıyorsunuz?
Mavi, mavi al.
Mesela ben bu arabayı alacağım şimdi.
Evet, bunu alalım. Bu çok güzel.
Şimdi binebilirim herhalde.
Hop.
Hop. Oha, spor araba. Çok havalı değil mi bu arada araba arkadaşlar? Şöyle etrafa da baka baka gidelim. Burada bir tane...
Ay.
Burası havaalanı, onu biliyorum. Daha önceden gitmiştim havaalanına. Burası zaten ana böl ana alan değil mi? Aynen. Ha, aynen ana alan. Aa, polisler var. Kesin bir olay oldu ha.
Kaç. Sen, senin peşindelerse.
Ne oldu acaba? Silahlı biri var.
Demin bir şey çaldın ya, senin peşindelerse.
Hayır, silahlı biri var arkadaşlar. Silah varsa hemen silahımızı alalım. Biz de alalım. Aa, bir, biri beni vurdu. Ah! Vuruldum arkadaşlar.
Vurulduk.
Ezdi beni.
Ambulans nerede?
Kimse yardıma gelmiyor.
Arkadaşlar. Hayır. Hayır. Biri beni taşıyor.
Bizi hastaneye götürüyorlar şu an.
Oğlum sakin olun lan.
Hastaneye götürmüyorlar. Bizi niye emniyete getirdiler?
İki kişi aranıyor arkadaşlar. Ömer Asaf denilen şahıs şu an polisler tarafından aranıyor. Az önce bizi de o vurdu. Ben vuruldum.
Bence kaçalım mı?
Bir daha vuruldum. Aa!
Ya kaçalım ne olur ya.
Bir daha vuruldum arkadaşlar ya.
Ya olayın içine niye girdin? Sana dedim ki polis var, kaç.
Bayağı bir ortalık karışık durumda arkadaşlar burada.
Geldin olayın içine girdin ya.
Ev arkadaşım olmak isteyen var mı diyor biri. Lan burada olay var. Ne var? Abi polissin sen, benim üstümden niye geçiyorsun?
Arabası çok güzel. Polis arabası çok güzel.
Yalnız var ya, harbiden polis arabası çok iyi değil mi?
Türkiye'de polis arabaları niye hala çok kötü?
Bu arada karakterimizin şu an şeklini değiştirebiliyor muyuz oyun içindeyken?
Türkiye'de de güzel olsun.
Değiştiremiyoruz. Değil mi? Aynen.
Kıyafetini değiştirelim.
Değiştiremiyoruz arkadaşlar şu anda. Çünkü üzerimizde bir kıyafet, yani tasarım bir kıyafet olduğu için üzerimizi değiştiremiyoruz bu arada. Şurada dondurmacı varmış. Bari gideyim de dondurma alayım. Bu kadar olayın içinde dondurma yemeyen de yani ne bileyim. Oğlum kasada ne işim var şimdi, polisler bizi...
Benim de canım dondurma çekmişti biliyor musun? Bana niye almadın?
Okulu bulabilir miyim? Biz iyisi mi okula gidelim arkadaşlar. Buralar çok karışık ya. Baksanıza.
Evet böyle polis molis gördüğün yerden kaç dedim sana.
Ben şunu da alamıyorum. Buldum ne yapacağımı.
Ne?
Arkadaşlar bakar mısınız?
Atla.
Alamıyorum. Binemiyor muyum buna? Heh, bindim.
Oo çok eğlenceli.
Alarm nasıl çalacağım?
Nuni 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 ben çalarım senin yerine.
Bunları ezebiliyor muyum mesela? Oo. Bu ne arabası? Bu arada ambulans. Arkadaşlar yaralıları aldım galiba. Dur, yaralıları almam lazım. Orada bir sürü çatışma oldu çünkü demin.
Hastaneye götürelim bari herkesi.
Aa, şunun arkasına gidebilir miyim? Bak şimdi ne yapacağım?
Hastaneye götürelim.
Aa, polis tarafından aranan çocuk bu. Bak. Ömer. Bu çocuk.
Aa, ne yaptı acaba?
Az önce polis tarafından aranıyordu. Ne yaptığını bilmiyorum bu arada ama. Silah nasıl alacağım?
Kelepçe al.
Kelepçe değil de silah almayı çok istiyorum şu an. Bir saniye. Ortalık çok karışık çünkü.
İnsanları, suçluları kelepçeleyelim.
Aha. Bir dakika, silah alabiliyorum arkadaşlar.
Ama biz de ateş açarsak sonra polis bizi de yakalar. Ya hayır.
Çatışma çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar çatışma çıktı.
Kaç, kaç, kaç.
Ah, vurulacağım lan. Polis bana sıkıyor.
Eline silah aldın diye bu arada.
Arkadaşlar çatışma çıktı. Ben iyi adamdım. Niye kötü oldum birden?
Evet ne güzel evimizi falan yapmıştık ya. Kesin bugünün sonu nezarethanede bitecek, görürsünüz.
Oo. Hemen mermi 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 mermi.
Sık kafasına bir tane.
Sıkamıyorum. Silah değiştireyim mi? Bu silah iyi değil bu arada. Aynen, tamam, silah değiştirdim arkadaşlar şu an. Evet, polis şu an arabanın arkasında arkadaşlar. Silah değiştireceğim.
Şu motordaki kıza sıksana.
Bir dakika, silah değiştireceğim. Heh, tamam, bu daha iyi bu arada.
Sık sık sık. Her önüne gelene sık. Kızın arkasına atladı ya.
Aynen, yanlışlık oldu bu arada. Arkadaşlar bildiğiniz polis karakoluna girdim. Abi yakaladı beni.
Yakalandık.
Arkadaşlar yakalandım.
Nezarethaneye götürüyor.
Arkadaşlar polis tarafından yakalandım ve şu an nezarethaneye atılıyorum. Attı.
Senin yüzünden. Kaçsana Allah için kaç.
Burada bir tutuklu daha var. Ver diyor, vereceğim.
Kaçalım ne olur.
Arkadaşlar polis tarafından yakalandık. Ne yapacağız şimdi?
Kaçalım.
Bu beni niye kucağına? Aha içerideyiz. Tutukluyuz şu an arkadaşlar bildiğiniz.
Ne yapacağız burada?
Ömür geçer mi lan hapiste?
Bitmez hapiste.
Ne yapacağız şimdi?
E acaba ne kadar yiyeceğiz? Mahkeme günü ne zamandır acaba?
Mahkemeye çıkarmayacaklar mı?
Uyu Allah için.
Arkadaşlar.
Bak ben böyle bir durum olsa gerçek hayatta akşama kadar uyurum. yirmi dört saat uyurum.
Hocam ne olursun çıkar. Bir daha yapmayacağız böyle bir şey ya.
İçeri attılar bizi.
Hocam, hocam. Aa, kaçtım.
Kaç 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 kaç!
Polisten kaçıyorum şu an.
Kaç kaç Allah için kaç. Kaç bak ne olur çok uzaklara git ne olur yeter, silah alma eline ya, dikkat çekiyorsun ya.
Çatışma çıktı arkadaşlar. Yine çatışma çıktı. Ah, vuruldum mu?
Ya eline silah alınca dikkat çekiyor. Şuna bir şey der misiniz?
Arkadaşlar vuruldum galiba ya. Hayır. Polis vurdu beni. Kalktım geri. Çatışmaya gireceğim. Oğlum kalk.
Sürünerek gidiyor adam.
Evet evet. Arkadaşlar. Bu ne lan? Bu nasıl bir tip? Şuna bak.
Çok havalı.
Çok havalı duruyor bu arada.
Boynuzları var.
Bunu parayla falan almıştır değil mi?
Boynuzları var.
Arkadaşlar çatışmaya devam edeceğim. Karakola saldıracağım şu an. Evet, polis karakoluna girdim abi. Evet, polise çatışıyorum. İçeri girdim arkadaşlar. Şu an polis karakolundayım.
Çok kötü örnek olmuyor mu?
Evet evet evet. Bildiğiniz polis karakoluna girdim. Aa, yakalayacak.
Karakola bunu niye yapıyorsun? Yine içeri atılacaksın. Tam kurtulmuştuk yine karakola saldırıyor ya.
Hadi. Oğlum ölsene lan. Arkadaşlar çatışma çıktı şu anda.
Polise sıkıyorsun.
Abi yine yakaladı ya. Bu sefer bizi hayatta hapishaneden çıkarmaz.
Yeter arkadaşlar. Bitti. Bitti. Hayatın bitti biliyor musun? Bir daha çıkamayacaksın.
Evet, çıkarmaz artık bence.
Unut bak, dışarıyı unut. Gün yüzü görmeyeceksin artık. Bitti.
Hocam bizi ne yaptı? Niye?
Açık.
Abi açık cezaevine koydu bu sefer.
Açık cezaevine attılar bizi.
Kapıyı aç ya.
Bir de kurşun geçirmez kapı var, fark ettiniz mi?
İnanmıyorum.
Adam da ona güveniyor. Elimizde silah var. Silahı niye almadı elimizden?
Tamam, teslim oluyorum. Teslim oluyorum hocam.
Hadi aç da çıkar bizi ne olur.
Bırak ya. Hocam bırak tamam ya.
Vallahi bir şey yapmayacağız. Çıkar Allah rızası için ya.
Hocam tamam tamam.
Ailemiz var dışarıda ya. Daha yeni bir ev aldık ya.
Bırakıyor musun? Teşekkür ederim hocam. Hocam bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Söz veriyorum.
Evimize gidelim mi? Yeter bak.
Hocam söz veriyorum hocam. Sık lan.
Yaramaz çocuklar gibi.
Yine çatışma çıktı.
Yakalanıyoruz, kurtuluyoruz. Yine silah alıyor eline arkadaşlar. Bir şey der misiniz şuna?
Kaç kaç kaç. Vurdu bu sefer polis lan.
Beni evime götürür müsün arkadaşım?
Aa! Vurdu. Aldı bu sefer. Bu sefer bu, bence bu sefer bırakmayacak arkadaşlar.
Bizi yine yakaladılar.
Ben öyle düşünüyorum.
Kaçamazsın ki bir daha zaten.
Evet, bu sefer nereye götürüyor? Arkadaşlar siz siz olun. Bu şekilde polisle çatışmaya girmeyin. Çünkü gördüğünüz gibi bizi yakaladılar. Ambulansa götürüyor.
Emniyete saldırmayın mesela arkadaşlar.
Ambulansa götürdü. Aha.
Vuruldun çünkü.
Aynen. Ambulansa büyük ihtimal hastaneye götürecek bu sefer bizi.
Hastaneden de geri nezarethaneye getirecekler ama.
Ama en azından arkadaşlar tedavi eder ya. Kaçtım. Çıktım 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 çıktım.
Yine kaçtı. Ne yapıyor ediyor bir şekilde kaçıyor, fark ettiniz mi?
Arkadaşlar. Evet kaçtım, yine kaçtım arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok.
Ne olur bu kez yakalanma bak, ben bıktım artık, yeter, gidelim evimize gidelim. Ben siyah evimi özledim.
Aa! Evet aldı.
Yine yakalandım.
Yine yakalandık bu arada. Aldı bu sefer arkadaşlar. Kesin bu sefer nezarethaneye götürüyor.
Öykü evde bizi bekliyor, eve gitmemiz lazım. Bizi eve götür.
Tamam ya, tutuklandık ya bu sefer.
Bence de tutuklandık.
Bence yanlış yaptık. Keşke bu çatışmaya girmeseydik.
Evet.
Siz siz olun. Hiçbir zaman polislere karşı gelmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar bir Roblox R P'sinin daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber hem ev gezdik hem Roblox'ta polislerle çatıştık. Vurduk vurulduk ama gayet eğlendik. Sizler de bizlerden daha fazla Roblox R P'leri istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi, video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Buradan Gamze Karta kanalına.